Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi e, normalde her şeyin fiyatının nakit ya da taksitli olarak belli olması gerekir. Yani müşteri bir malı aldığı zaman nakit kaç liraya alacak?
Evet.
Eğer vadeli alacaksa kaç liraya alacak? Bu belli olması gerekir. Bir kimse malını peşin fiyatla satabildiği gibi taksitle de satabilir. Yine bir kimse bir malı peşin olarak alabildiği gibi taksitle de alabilir. Eğer burada şayet müşteri vade tarihi geldiği halde şayet e, parayı ödememişse, yani taksitini ödememişse ve burada bir mağduriyet söz konusu ise, yani mağduriyet söz konusu olmamışsa fazlalık talep edemez satıcı kişi. Eğer bir mağduriyet söz konusu olmuş ise ne gibi mesela? Diyelim ki e, e, fiyatlarda anormal bir yükselme olmuş ise veya e, diyelim ki bir ay sonra ödeyeceğim deyip de bir yıl sonra ödemiş ise,
Evet.
bu takdirde satıcı kişi bakar, e, sattığı malın değerinde bir düşüş olmuş mu? Yani parada bir düşüş olmuş mu? Tabii bunu hesaplarken de ancak enflasyon oranı kadar bir şey talep edebilir. Yani e, bazı malların fiyatları çok artabilir. Yani örnek verecek olursak diyelim ki e, bu kupa değil mi? Yani bunun fiyatı kaç liraydı diyelim? on liraydı. Alıcı kişi bunu zamanında ödemedi ve bir yıl sonra ödüyor. Bir yıl sonra efendim bunun fiyatı örnek diyelim otuz liraya çıkmış.
Evet.
Kişiden otuz lira mı talep etmesi lazım? Yoksa e, parasının enflasyon kaybını mı istemesi gerekiyor? Parasının enflasyon kaybını isteyebilir. Yani malın artış şeyini onun üzerinden hesaplama yapılamaz.
Hı hı. Te-
Yani doğru, doğru olan budur. Yani bununla şunu karıştırmayalım. Başından bir şeye faiz talep etmekle ödenmeyen bir borcun değerinin kaybolması sonrasında bu değer farkını istemek farklıdır.
Değer farkını istemek faiz değildir. İmam Ebu Yusuf'a göre biz böyle fetva veriyoruz. Zaten günümüzde e, İmam Ebu Yusuf'a göre herkes fetva veriyor. E, yoksa mesela e, bu faizdir diyenler de var. Ama e, İmam Ebu Yusuf'a göre fetva vermediğimiz zaman bütün esnaflar iflas eder. Esnaflık yapamaz hale gelirler.
Evet.
Onun için geriye dönük olarak enflasyon kayıplarını talep edebilirler.